Diyet yapmak kolay gibi görünse de birçoğumuz farkında olmadan bazı hatalar yaparak hedeflerimize ulaşmakta zorlanıyoruz. Bugün sizlerle diyet yaparken sıkça yapılan 8 hatayı ve bu hataların nasıl düzeltileceğini konuşacağız. Eğer kilo vermek istiyor ama istediğiniz sonuçları alamıyorsanız bu videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin. 1. Çok az kalori almak. İlk ve belki de en yaygın hata. Kilo vermek için aşırı düşük kalorili bir diyet uygulamak. Çok az kalori almak vücudunuzu açlık moduna sokarak metabolizmanızı yavaşlatır ve kilo vermeyi zorlaştırır. Ayrıca bu durum kas kaybına ve enerji düşüklüğüne neden olabilir. Çözümü çok basit. Kalori alımını aşırı kısıtlamak yerine sürdürülebilir bir kalori açığı oluşturun. Günlük kalori ihtiyacınızı hesaplayarak 300-500 kalorilik bir açık oluşturmak sağlıklı kilo vermenizi sağlar. Dengeli beslenmeye, vücudunuzu besleyici gıdalarla desteklemeye özen gösterin. Unutmayın, her şey kaloriden ibaret değildir. 2. Yeterince protein almamak. Birçok kişi diyet yaparken yeterince protein almayı ihmal edebiliyor. Protein kas kaybını önler ve tokluk hissini arttırır. Yetersiz protein alımı kas kütlesinin azalmasına ve metabolizmanın yavaşlamasına yol açar. Çözümü günlük protein alımınızı arttırmak. Her öğünde yeterli miktarda protein tüketmeye özen gösterin. Tavuk, balık, yumurta, yoğurt ve bitkisel protein kaynakları yani mercimek, nohut gibi gıdaları diyetinize dahil edin. 3. Sağlıklı yiyeceklerin porsiyonlarını abartmak. Sağlıklı yiyecekler tüketiyor olsanız bile fazla miktarda yediğinizde yine de kilo alabilirsiniz. Avokado, kuru yemişler, zeytinyağı gibi sağlıklı yağlar yüksek kalori içerir ve porsiyon kontrolüne dikkat edilmezse, aşırı tüketilirse kilo vermenizi zorlaştırabilir. Sağlıklı yiyeceklerin de kalori içerdiğini unutmayın ve porsiyon kontrolüne dikkat edin. Özellikle hacmen küçük ama yüksek kalorili sağlıklı atıştırmalıkları ölçülü bir şekilde tüketin. 4. Yeterince su içmemek. Su içmek diyet sırasında genellikle göz ardı edilen bir konu. Su metabolizmayı hızlandırır ve vücudun toksinlerden arınmasına yardımcı olur. Ayrıca bazen açlık hissettiğinizde aslında susamış olabilirsiniz. Günde en az 10 bardak su içmeye özen gösterin. Su içmek hem metabolizmanızı hızlandırır hem de tokluk hissi sağlar. Telefonunuza hatırlatıcı uygulamalar kurabilir ve yanınızda su şişesi taşıyabilirsiniz. 5. Yeterince lif tüketmemek. Diyet yaparken yeterli lif alımı genellikle ihmal edilir. Lif sindirim sistemini düzenler ve tokluk hissini artırır. Yetersiz lif tüketimi sindirim problemlerine ve şişkinliğe yol açabilir. Tam tahıllı ekmek, sebzeler, meyveler ve baklagiller gibi lif açısından zengin besinleri diyetinize mutlaka ekleyin. Günlük lif alımınızı artırmak kilo verme sürecini kolaylaştırır ve sindirim sisteminizi destekler. 6. Egzersizle diyeti dengelememek.
Sadece diyet yaparak kilo vermek mümkündür. Ama egzersizle desteklenmediğinde kas kaybı yaşanabilir ve metabolizma yavaşlayabilir. Ek olarak sadece kalori yakmaya odaklanarak aşırı egzersiz yapmak da motivasyonunuzu düşürebilir. Çözüm olarak dengeli bir egzersiz programı uygulayın. Haftada birkaç kez yürüyüş, yoga, kuvvet antrenmanı gibi farklı egzersizleri deneyin. Hem diyetinizi hem de egzersiz rutininizi dengeli bir şekilde oluşturun. 7. Kısa süreli hızlı kilo verdiren diyetlere güvenmek. Bence en kritik hatalardan biri de bu. Hızlı sonuç almak için yapılan şok diyetler sürdürülemez ve kilo kaybını kalıcı hale getirmez. Bu tür diyetler genellikle kas kaybına ve metabolizma yavaşlamasına neden olur. Şok diyetler yerine uzun vadede uygulanabilir, dengeli ve sürdürülebilir bir diyet planı oluşturun. Sağlıklı beslenme alışkanlıkları kazanarak kilo verme sürecini kalıcı hale getirin. 8. Yemekleri ödül veya ceza olarak görmek. Yemekleri bir ödül veya ceza olarak görmek uzun vadede başarıyı zorlaştırır. Kendinizi aşırı kısıtlayarak istediğiniz yiyeceklerden tamamen uzak tutmak diyetin psikolojik olarak daha zorlayıcı hale gelmesine neden olur. Beslenme alışkanlıklarınızı daha esnek hale getirin ve kendinize zaman zaman sevdiğiniz yiyeceklerden küçük porsiyonlarda izin verin. Bu hem motivasyonunuzu arttırır hem de diyeti daha sürdürülebilir hale getirir. Diyet yaparken yapılan hatalar hedefinize ulaşmanızı zorlaştırabilir. Bugün sizlere bu hataları nasıl düzeltebileceğinizi anlattım. Sağlıklı ve dengeli bir şekilde kilo vermek sürdürülebilir bir diyetle mümkündür. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.